Arkadaşlar ya yok yok. Bu giriş bu videonun girişi değil abi. Çok yakın süre içerisinde köy binası 16 maalesef ki gelecek ve yine yeni ve büyük bir şey geldiğinde sizlere sorduğum topluluktan cevaplarını istediğim bir video içeriği vardı. Önceden bunu bir kere daha yapmıştık abi. Bu video bunun ikincisi olacak. Dedim ki kardeşlerim köy binası 16 yarın geliyor desek sizler bu oyuna ne getirirdiniz ne götürürdünüz? Hayal gücünüze bıraktım. Bazıları tutmuş abi Türklere 10.000 taş verirdim yazmış. Aman akım ne ala. Böyle mantıklı, bizim işimize yarayacak, oyunun ritmini değiştirebilecek, hoşuma giden güzel, birazcık da kötü. Sizden gelen yorumları okuyup yorumlayacağız. Bakalım bu oyunu oynayan sosyopat kitle oyuna ne gelmesini istiyor ne gitmesini istiyor görelim. Bu arada henüz daha köy binası 16 gelmedi ama tarihler birbirine çok çok yaklaşmışlar. Şu anki yani Instagram'da, YouTube'da, şurada burada saçma salak videolar çekiyor Clash. It's coming. Aa, it's coming. Ne it's coming? It's coming. Aman ya getir ya da getirme. Hayatımda hiçbir zaman hesabımı tam olarak max artı max yaptığımı görmedim abi. Tam böyle max diyeceğim, yeni belediye binası gelir. Tamam. Geldiği gün küfür edeceğim. Bugün henüz değil. Şimdi öncelikle en yeni yorumlar, daha sonra en popüler yorumlardan okumaya başlayalım. Şimdi en yenilerden Distribute kardeşimin nickini okuyamıyorum ama demiş ki kara iksirle duvar basmak, inşaatçı üstündeki saat kulesinin benzeri ana köyde olması, laboratuvarda asker ayrı büyü ayrı basabilsek büyü laboratuvarı da gelse mük olur abi demiş. Bak kardeşim mükemmelin bir tık üstü, anlatabiliyor muyum? Kara iksirle duvar basmak. Bu şimdi bizim daha yeni bahsettiğimiz hayallerimizi yaşadığımız o hesaplar var ya. Max artı max oluyor. Pezevekler hemen max diyorlar, bitiyor. Nasıl bitiriyorsunuz ama? İşte o tarz adamların artık kara iksirle işi bitiyor ama duvarları kalıyor. Altın iksir yetmiyor baba diyor. O adamın belki işine yarar ama çok da büyük bir sikim değil. Hani bunu köy binası 13 daha yeni kraliyet şampiyonu açılmış. Köy binası 14 hayvanları yeni gelmiş adama desen ki kardeş kara iksirle duvar basılıyor, siktir git ben hayvana zor yetiştiriyorum der. Anlatabiliyor muyum? İnşaatçı üstündeki saat kulesinin aynı gelmesi bence de mantıklı, güzel olabilir aslında ama getirmez pezevekler. Laboratuvarlarda ikinci bir laboratuvar gelmesi evet oyunu hızlandırabilir ama son oyunlara yani köy binası 15'e geldiğiniz zaman zaten o 11 ve 13 arasındaki laboratuvardaki sıkışıklığı görmüyorsunuz abi. Çoğu şey 11, 12, 13'te hemen hemen büyü falan maxlandığı için aslında laboratuvar size yetmeye başlıyor. O yüzden kuşatma makineleri, sikim sokum şeyler her şey o güne denk geliyor. Karakurt 6385 demiş ki abi inşaatçılar bir binayı beraber çalıştırabilseydi daha az sürede çalışsalar güzel olurdu. Yani tek bir tane inşaatçınız kalmıştır. 6 tane inşaatçınız boştadır. Yine max bir hesabınız olduğunu düşünürsek öteki türlü çok mantıklı değil. 6 inşaatçıyı birden tek bir tane şey verip 6 kat hızlandırmalı. Belki fantastik bir dünyada olabilir ama Clash of Clans niye böyle sikim sonik bir şey getirsin? Bence getirmez kanka. Hasan Eren Karacaoğlu 5816 demiş ki Yanköy Klan Savaşı gelsin oyun çeşitlerine demiş. Kardeşim Yanköy 6. inşaatçıyı aldıktan sonra oynayan varsa sosyopat bir normal değildir. Şahsi fikrim yani Yanköy'ü bugüne kadar ne işimize yaradı ki? Daha sonra Lord Swap demiş ki büyü fırlatan savunma binasını kaldırırım demiş. <laughs> Bu sen benim gibi misin? Ben hep zehir kulesi olduğu köy süper okçu deneyip tek yıldızda kalıyorum. Aynı fikirleri düşünüyoruz ama oyuna da bir renk katıyor ya. Ben kaldırmaz. Daha sonra Yakup Aldemir 5626 demiş ki klan ismi değiştirebilme. Abi bence de bu çok çok gerekli bir şey. Bak oyun içerisindeki nickimizi değiştirebiliyoruz ama böyle oylamalı falan da sunulabilirdi. Atıyorum 2-3 tane isim koysaydı. Hani klanın ismini şok diye değiştirmek sadece liderin sikine göre de olmasaydı tamam ama keşke değiştirebilseydik. Denilseydi ki Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş işte Rastgele fırlatıyorum. Klan isimleri bu üçünden bir tanesi olacak. Klandaki 50 kişi de oyunu bıraksın. En yüksek oy alan yarın klanın yeni ismi olacak gibi. Böyle çeşitli şeyler yapıyoruz. Abone koyayım. Saçma salak isimler koyuyoruz, tamam mı? Böyle ergenlik zamanlarımızda klan açıyoruz. Klan 10 seviye 15 seviye geliyor. Klanın adı değişmiyor. Gelen diyor ki kardeş bu namus sikim klan ismi mi? Abi çok kötü bir durum ya, bunun değişmesi lazım. Daha sonra Zot CVR 4271 demiş ki inşaatçı köyünü kaldırırım demiş. <laughs> Bence de güzel bir yorum. Caner Ertuğrul asker çıkma süresi düşürülmelidir. Maliyet eklenmelidir. Caner sen siktir git, sen boş yapmışsın. Asker çıkma süresi düşürmeli. Okey, tam orada sen katılıyorum ama maliyet niye ekliyorsun? Ne güzel maliyetsiz maliyetsiz basıyoruz. Oyunun zor olmasını istiyorsan zorluktan keyif alman gerekiyor. Yani zorluk, bir insan niye zorluktan keyif alır ki? Daha sonra demiş ki inşaatçı birleştirme, hedef belirleme, yeni bir hero 2 belediye bir geliyor. Bu sefer 3 belediye bir gelsin. Abi sen var ya sinsi barınma alanını 5 falan ya. Caner sen herhalde düşmansın. Clash of Clans bitsin istiyor abi Caner. Sinsi 5 yapıyor. Duvardan atlama bir sürü şey yazmış abi. Hepsi yanlış. Caner senin bu yorumunda edit yaparken dikkat ettim. Amına koyayım sen tam bir Türkçe katil olduğundan dolayı nokta virgül kullanmadığından ben de video içerisinde seri seri bir şekilde okuyup seri bir şekilde cevap verdiğimden senin buradaki yazdıklarının hepsini tek bir cümle okuyup hiçbir bok anlamamıştım. Burada sadece bir iki şeye dikkat çekmek istiyorum. Sonraki hedefi belirleme inşaatçılardaki geç sürelerden dolayı bazen gecenin 3'ünde 4'ünde bitiyor. Burada sonraki inşaatçının şu olsun hedefini belirleme çok güzel. Yeni bir hero olayına hala katılmıyorum. Ek olarak şu da çok fantastik bence, sinsi barınma alanını 5 yapsınlar ama sinsi kendi kendini duvardan atlayabilsin özelliği oturulup düşünmesi gerekir çünkü çok güzel olabilir. Sadece 11 tane hızlı ama niye getirsinler kardeşim? Yorum bitmiştir. Kendi videomun içinden şu anda çıkıyorum. Bay bay. Civciv 8604 yeni bir iksir türü ve kışta gelsin, ordu kombinasyonları artar ve iksir altına altın iksirime çevirme gelsin demiş. Yani olabilir. Belki böyle ekstra bir iksir türü daha gelip de oyunda çeşitlilik artabilir ama bu çok böyle geniş bir şey olmuş kanka. Çok aşırı ve ucu çok açık bir yorum olmuş. Yeni bir iksir gelsin. Tamam da ne getireceğiz? Onun ne askeri amına. Yani buna çok ucu açık. Hakan Göksu bir tane nutuk yazmış kanka. Demiş ki klan savaşında kazandığımız yıldızlara göre ünvanlar kazansa kupalarda olduğu gibi şampiyon tita. Klan sohbetinde mesajlarımız bunlara göre gözükse falan. Tamam, bunun geri kalanını okumayacağım. Clash of Clans chat'i böyle daha bir taşraklı ve güzel gözükürdü abi. Evet ama bu sefer şöyle bir sıkıntı yaşanabilir. Sen klandan çıkıp tekrar girmen gerekiyor bazı durumlarda. Ben mesela video çıkıyorum, mücadele klanına gidip geliyorum. Benim yıldızım sıfırlandı mı? Aman okuyum belki en babasıyım ben. O yüzden klandan ya çıkmayacağım ya da kupam boşa gidecek. Görünüşüm falan kaybedeceğim. Bu da var. Ege Maden demiş ki bak para karşılığı kendi kahraman veya hayvan skinimizi oluşturma. Mesela Okçu Kraliçenin saçının rengini, silahının rengini, atlı okunun rengini değiştirme falan bence bayağı iyi olurdu ama bayağı güzel geçirirdi Supercell demiş. Adam kendi içerisinde bir şüpheye düşmüş. Bu senin bahsettiğin Xbox kollarındaki özelleştirmeler gibi. Sen böyle yapıyorsun kanka. Tuttuğum yer siyah olsun, ortası kırmızı olsun falan. Herkesin kendine ait kraliçesi olabilirdi. Bence dediğinde çok güzel olurdu. Ama Supercell'in bunu yapması güzel bir altyapı falan. Ya bu siktir, bu çok uğraştıran mobil oyun oynuyoruz. Ekstra taktik avcı falan yazanlar var abi. Küresel chat'in gelmesini isteyen çok fazla kişi var. Şimdi de en popüler yorumlara geçelim abi. Ahmet 91 74 demiş ki bence inşaatçı iksiri başkent dükkanına koyulmalı. Bir de depo Kapasitesi tüm belediyelerde arttırılmalı demiş. Evet, yani inşaatçı iksirinin elmas maliyeti çok fazla abi. 220 elmas. Orada araştırma iksiri var. Dost hayvan iksiri var. İnşaatçı iksiri yok. Yani bizim ana köyümüz için yapılabilecek en iyi yatırımlardan biri bu. Bazıları çekiç madalyasını bile gidip inşaatçı iksiri falan alanlar var. Amına koyayım. Bunu koysa bunlar da küçük değiştirmeler. Yani tam değil. Daha sonra Ahmet bir tane daha yorum atmış. O da beğenilmiş amına koyayım. Hero yükseltirken yükseltmeyi bir saatliğine durdurmak çok güzel olurdu. Hem lig savaşlarını hem de KS'leri yaptıktan sonra yine maliyetsiz ve kalan sürelerini de yine yatırırdık. İşte bu. Lan aradığım yorum sonunda buldum be. Kardeşlerim bu oyun biliyorsunuz şu anda 90 seviyeye kadar max oluyor. Köy binası 16 geldim, ben diyorum ki düz yüze tamamlayın, bir daha siktirin gidin bir şey getirmeyin. Velev ki çarınızı siz basıyorsunuz, köy binası 11, 12, 13'sün. Senin daha ortalama bir 4 yılın falan var, tamam mı? Sen 4 yıl boyunca bu oyunu niye oynayamazsın ki? Böyle bir şey gelse sadece savaşlarda ya iki kere kullanacağız amına koyayım günlük. Ama bir taraftan da yükseltmesi yapılacak. Getirebildiğimiz seviyeyi kullanalım. Geri yatıralım muhabbeti keşke gelse bu oyuna. Yemin ederim keyfi de artar. Yatırdığımız kahramanlar bize de batmaz abi. Bu gelir mi? Belki çok çok ileride gelir. Belki hiç gelmez. Oyuna çok saçma da gelebilir. Onu bilmiyorum abi. Ama bu gerçekten bizim işimize yarayabilecek oyun anlamındaki en iyi yorumdu. Şimdi başka birine geçelim. Bu yorumu bu arada çok fazla kişi yazdı. Ahmet'inki en çok beğeni alan diye onu okudum. Ve Emir 1360 en çok beğeni alan yorum bu. Bence bütün belediye binası 14 ve 15'lerin büyük bir sorunu köy haritasının büyütülmesi lazım demiş. Bakın beyler, ben köy binası 15 3-4 tane hesabım var ve diyorum ki köy binası 15'te yani inanın hiç aklıma gelmeyen bir şeydi bu Emir'in yazdığı amına koyayım, köy haritasının büyütülmesi. Evet, oyunda şöyle bir saçmalık var abi. Köy binası 13 ile köy binası 15 arasında eğer ki düzenleri birbirine yakın tuttuğunda taşşak olarak bir şey belli de olmuyor. Bizim amacımız da bu oyunu her yükselttiğimizde biraz daha güzel bir şey görmek, tamam mı? Ama öyle bir haritaya sahibiz ki maksimum gidebileceğin düzenler hemen hemen birbirine aynı boyutta ve aynı tarzda oluyor. O zaman da köy binası 15 adam geçince diyor ki aman bu ne lan diyor, ben yani iki tane savunma ekledim diye köy binası 15 mi oldu? Az daha büyütülebilir mi? Büyüse güzel olabilir ama bununla birlikte gelecek tabi dertler var. Neler var abi? Yeni savunma, yeni duvar. Bak hani yeni savunmayı siktir et. Hadi çekiç mekiç var da amına koyayım. Bak yeni duvar, bak duvar diyorsun ya, ben direkt elim kolum titriyor. Köy map'inin büyümesi aynı zamanda savaş stratejilerini oynatır. Neden? Kardeşim süre artacak. Şimdi 3 dakika. Bana 3 dakika zaten bu map'te yetmiyor. Bir de map büyüse yarraydık. Bana 4-5 dakika lazım. Süre artacak. Artı kahraman gelmesi gerekir. Çünkü o kadar map'i Dota 2 map'i amına. Biz şu an Sihirdar Vadisi gibi, tamam mı? LoL map'i gibi. Ama sen diyorsun ki bana Dota map'i lazım kardeşim. Kocaman olsun. Haritada kaybolayım. Map'i bulamayayım, eve dönemeyeyim. Gelirse güzel olur. Gelmezse de çok bir şey batacağını sanmıyorum. Bence oyun içerisindeki yine oyuncuya yansıyan küçük ama zevkli dertlerden biridir abi. Ve Emir'in yorumuyla birlikte abi birbirini tekrar eden yorumlar da bitmiş oldu. Çünkü diğerleri hemen hemen aynı şeyleri bahsettiğinden dolayı okumama gerek yok. Sizler de bu videonun altına köy binası şu anda gelmiş olabilir. Yeni belediye binası. Yeni güncellemeleri görmüş olabilirsiniz. Veyahut tam şu anda paylaştığım dönemde izliyor ve daha gelmesini 2-3 hafta ya da 4 ay olmuş olabilir. Peki sen sevgili kolsuz my brother, bu oyuna getirebileceğin senin için en mantıklı ve keyfini arttırabilecek ya da maliyet konusunda seni çıldırtan, kısacası oyunun içine sıçan bir şeyi düzeltme imkanın olsaydı ne düzeltirdin? Videonun yorumlarını al. Bir de bakalım bu videoya çıkan insanlardan daha yaratıcı bir şey bulabilecek misin? Artık sizlerle bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlarım. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kolsuzlarla kalın ve hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz my brother'larım.